Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde ÖSYM'nin en fazla sorduğu konulardan olan zıtlık bağlaçlarını anlatmıştık. Bu dersimizde ise son 4 yılda zıtlık bağlaçlarından YKS dil yani YDT sınavında çıkmış soruları inceleyeceğiz ve birlikte çözeceğiz. O halde fazla bekletmeden birinci sorumuzla başlayalım. 2021 YDT'de sorulmuş bu soruya baktığımızda ise Researchers believe positive musical tones activate the brain by encouraging the release of dopamine, helping spark new ideas more than quiet. Bir sürü şey anlatmış arkadaşlar. Fakat burada bizim anlamamız gereken en önemli şey araştırmacıların sessizlikten daha çok pozitif müzik tonlarının olduğu ortamlarda dopamin salgılanması desteklendiği ve beynin çalışmasına yardımcı olduğu için sessizlikten çok müzikli ortamda çalışılmasının pozitif etkileri olduğuna inanıyorlar. Fakat dedim farkındaysanız. Fakat uzmanlar ne yapıyorlar? Experts suggest we are better at problem solving if we work in silence. Sessizlikte çalışırsak problem çözmede daha iyi olduğumuzu vurguluyorlar. Müzikli ortamda çalışma açısından bakacak olursak böyle bir sadeleştirme yapmamızda fayda var bu tarz uzun sorularda. Müzikli ortamda çalışma açısından bakacak olursak birinci bölüm müzikli ortamda çalışmanın olumlu, diğer bölümse müzikli ortamda çalışmanın olumsuz, yani sessizlikte çalışmanın olumlu bir yönünden bahsediyor. Dolayısıyla bir zıtlık bağlacı arayacağım. Şıklara baktığımda likewise, so, since, but, tabii ki but gibi duruyor cevap. Son şıkka bakıyorum. For example. Dolayısıyla D şıkkı yani but diyoruz bu sorunun cevabına ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bu soru da 2021 yılında sorulmuş bir cloze testten aldığımız bir soru. He had a good reputation in the construction industry like his father. Babası gibi o da inşaat sektöründe diyelim. İnşaat sektöründe iyi bir üne sahipmiş. Cümle burada bitiyor. Yeni cümlem başlıyor. He developed a crippling illness. Sakat bırakan bir hastalığa yakalanmış. Dolayısıyla birinci bölümde good reputation diyerek bahsettiği kişinin olumlu bir özelliğinden bahsederken buna rağmen ya da fakat diyerek devam edecek, yine olumsuz bir ifade var. Çünkü crippling illness, yani bir başarısından bahsederken bir yandan da başına gelmiş olumsuz bir şeyden bahsettiği için yüksek ihtimalle bir zıtlık bağlacıyla başlayacak buradaki cümlem. Bakalım hemen şıklara. In addition, on the contrary, instead, therefore ve however. However'ı görüyorum. Daha önce demiştik ki however cümle başında kullanılırsa arkasından bir virgül gelir ve bir önceki cümleye gönderme yapar. Göndermesini yapsın bakalım. He had a good reputation in the construction industry like his father. However, he developed a crippling illness. Bir önceki cümlede bahsettiği başarıdan sonra olumsuz bir şeyden bahsettiği için fakat böyle bir hastalığa yakalandı diyebiliriz. Cevap şıkkı olarak E'yi işaretleyip bir sonraki soruya geçebiliriz. Yine 2021 YDT'den bir soru, cümle tamamlama sorusu. Sadece grammar bölümündeki değil, Sonraki bölümlerdeki sorulardan da almaya çalıştım. Yani bağlaçların nerelerde karşımıza çıktığını, hangi soru gruplarını çözmemize yardımcı olacağını daha iyi anlamanız açısından bu soruya bir göz atalım. While most ancient societies were governed by kings. Bağlacımız verilmiş. While ile başlıyor cümle. While most ancient societies, most ancient societies diyor. Daha önce bir soruda birçok insan böyleyken bazıları böyledir gibi bir ifadeye rastlamıştık, hatırlayacaksınız. Hemen dikkat edeceğiz. Most people, most ancient societies ya da most'la başlayan bir cümleyle karşılaştığımızda bir sonraki cümlenin onun aksine bir şey olabileceğini tahmin etmeliyiz yavaş yavaş. Most ancient societies were governed by kings. Krallar tarafından yönetiliyorlarmış. Demek ki başkaları krallar tarafından yönetilmiyor olacak gibi bir ifade arayacağım gibime geliyor benim. Hemen devam ediyorum şıklarla. Pericles, a Greek politician, made Athens into an imperial power. Yunan bir politikacı olan Perikles, Atina'yı emperyal bir güç haline getirmiş. Bir önceki cümlemle zıtlık teşkil etmiyor. B şıkkında the Athenians believed that their city was named after the goddess Athena. Atenalılar şehirlerinin isminin tanrıça Athena'dan geldiğine inanıyorlarmış. Tamam, olsun da krallarla yönetilmenin aksi bir durum yok burada. Athens was led to a war with Sparta which the Athenians eventually lost. Atina Spartalılarla bir savaşa sürüklenmiş. Ne olmuş bu savaşta? Which the Athenians Athena. Atinalıların sonunda kaybettiği bir savaşa sürüklenmişler. Birçok antik medeniyetin krallar tarafından yönetilmesine zıt bir durum yok burada da. D şıkkına baktığımızda ise Greek city states were run by assemblies of male citizens for centuries. Burada assembly kelimesini bilmemizde fayda var. Assembly meclis demek arkadaşlar. Yunan şehir devletleri meclisler tarafından yönetiliyorlarmış. Erkek vatandaşların yüzyıllarca erkek vatandaşlardan oluşan meclisler tarafından yönetiliyorlarmış. Birçok antik medeniyet, birçok antik toplum krallar tarafından yönetilirken Yunan şehir devletleri meclisler tarafından yönetiliyorlarsa burada bir zıtlık vardır. Dolayısıyla while bağlacımızla başlayan bu cümleyi D şıkkıyla tamamlayabiliriz diyelim ve bir sonraki soruya geçelim. Geldik 2022 yılında sorulmuş bağlaç sorularına. Cümlemizin başındaki bağlacı arayacağız şıklarda. Vitamin C cannot prevent us from getting sick. Virgüle kadar olan bölümde cannot prevent diyor. Yani vitamin C'nin, yani C vitamininin yapamadığı bir şeyden bahsediyor. Devamındaysa a study conducted in 2017 showed that high doses of vitamin C can reduce the duration of a cold by 17%. C vitamininin yapabileceği bir şeyden bahsediyor. Bizi hastalıktan koruyamıyormuş. Fakat Fakat dedim yine. Hastalığın süresini %17 oranında azaltabildiğini gösteren bir çalışma varmış. Dolayısıyla bizi koruyamıyor. Bir yanda olumsuz bir özelliği var vitamin C'nin. Diğer tarafta ise hastalığın süresini azaltıyor. Yani olumlu bir özelliğinden bahsediyor aynı durumla ilgili. Dolayısıyla iki taraf arasında birisi negatif, birisi pozitif olduğu için bir zıtlık olduğundan söz etmek mümkün olabilir. Şıklara bakalım, hemen zıtlık belirten bir bağlacımız var mı? Since, while, until, as long as, if. While'ı görüyorum hemen. İşte while hem sınavlarda çok soruluyor hem de while deyince ilk aklımıza gelen şey zıtlık değil, eş zamanlılık veren zaman bağlacı olması olduğu için zıtlık anlamını unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. While'ı ekleyip bakalım. While vitamin C cannot prevent us from getting sick. Bizi hastalıklardan koruyamazken 2017'deki bir çalışma göstermiştir ki hastalığın süresini kısaltabilmektedir şeklinde anlamın oturduğundan emin olduktan sonra B şıkkını işaretliyoruz ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Yine 2022 yılında sorulmuş bu bağlaç sorusunda bağlacımız cümlenin başında olacak. We often consider the word fluid to apply only to liquids. Sadece likitlerin fluid olarak düşünüldüğünden bahsediyor. Virgülden sonra ise gases are also accepted as fluids demiş. Devamına çok da bakmama gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü biz genellikle likitleri sadece fluid olarak düşünürken gazlar da fluid olarak kabul edilmekteymiş fizikte. Dolayısıyla bir tarafta sadece likitleri öyle kabul ediyoruz. Diğer tarafta ise gazlar da öyledir diyeceğimiz için bir zıtlık bağlacına ihtiyaç duyacağız. Şıklara bakıyorum. Because, in order that, although, by the time, provided that. Although'yu bir deniyorum. Although we often consider the word fluid to apply only liquids, gases are also accepted as fluids in physics. Evet, biz sadece likitleri öyle düşünürken gazlar da öyle kabul edilmektedir şeklinde cümlemi de tamamladığımda anlamın da oturduğunu görüyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Yine 2022 yılında sorulmuş bu soru son sorumuz olacak. In 1928, Amelia Earhart became the first woman to fly across the Atlantic. Atlantik'i uçarak geçen ilk kadın Amelia'ymış 1928'de. She was only a passenger in the plane. Sorunun virgülden önceki bölümünde vurgu yapılmış kısmı the first woman, ikincide vurgu yapılmış olan kısmı ise she was only a passenger in the plane. Yani yine burada anlamsal olarak baktığımda ilk uçan kadın diyor. Benim beklentim herhalde ilk uçak kullanan kadın olması yönünde. Ama virgülden sonrasında beklemediğim bir şekilde sadece yolcu olduğunu görüyorum. Dolayısıyla sadece yolcu ve ilk uçan kadın. Bunları birleştirmem gerektiğinde sadece yolcu olsa da Atlantik'i uçarak geçen ilk kadındı, ilk kadın oldu şeklinde tamamlarsam olur gibime geliyor. Bakalım hemen bağlaçlarımıza. After she was, until she was, unless she was, although she was only a passenger in the plane, thus she was only a passenger in the plane. Sadece bir yolcu olmasına rağmen Atlantik'i uçarak geçen ilk kadın oldu şeklinde tamamlayabiliyorum. Bir önceki dersimizde zıtlık bağlaçlarının konu anlatımını yapmıştık. Eğer o dersi kaçırdıysanız ve bu sorularda anlamadığınız bir şey varsa geri dönüp o derse bakmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda diğer bağlaç gruplarını da anlattığımız dersi eğer izlediyseniz diğer bağlaçlarla ilgili soru çözüm videomuz da en yakın zamanda kanalımızda olacak. Eğer bu dersi faydalı bulduysanız kanalı takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanal arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz de mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Good morning, good afternoon and good evening.